Suzi! Nerede yakaladınız? Klink'in sevgilisi bu. Söyle!
Hayır, ben değilim.
Kes tıraşı! Söyle kahpe, nerede Klink, nerede?
Adres bırakmadı giderken.
Ben seni söyletmesini bilirim. Söyle! Söyle! Söyle diyorum sana, nerede Klink?
Bilmiyorum.
Söyle!
Bana hiçbir şey söyletemeyeceksiniz.
Kendini yorma sevgilim. Ben onu konuşturmasını bilirim.
Peki, bir de sen dene bakalım.
Ölsem de söylemem.
Kaldırın şunu. Korkma, güzel cildini bozmayacağım. Onu parçalamadan da canını acıtmasını bilirim ben. Bağlayın şunu. Klink nerede söyle?
Bilmiyorum dedim.
Pekala. <laughs> Öyle olsun ama ben gene de konuşturacağım seni. Behçet!
Efendim?
Git bana çabuk bülbülü getir.
Baş üstüne, şimdi. Yaman kadınsın Selma. Bazen ben bile senden çekiniyorum.